Toplantısını açıyorum. Bugün gündemimizde Kültürpark Ortak Akıl Çalışması ile ilgili değerli bilgiler alacağız.
Yapılarını peyzaj ağırlıklı olarak gösteriyorum.
Çalışmalara başladığımız zaman kurmuş olduğumuz komitede.
O yüzden aslında sonrasını düşünürken bunların kaldırılması aslında gecikmiş bir kaldırma işlemi. Çünkü
Yoğun bir yapılaşma baskısı altında kalan İzmir'imizde Kültürpark çölde kalmış, çöldeki bir vaha niteliğini taşıyor.
Kültürpark şehir için, hepimiz için çok önemli ve bizim arkadaşlarımızın yaptığı bir çalışma vardı. Sağ olsun Uğur abiler, Uğur Yüceler, ilgili çevreleri, her ilgili olan herkesi çağırarak bir şey sağladılar. İlerleme ve sizlerin görüşlerini de alarak bir noktaya geliriz diye düşünüyorum. Kültürpark hepimiz için çok değerli. Herkesin ortak görüşü bu. Yeşil dokusunun korunması, geliştirilmesi çok önemli. Bu konuda hiç kimsenin itirazı yok. Detaylarda konuşulacak bir sürü şey çıkıyor. Yani mesela altına otopark yapma için yeni bir girişimde bulunmamamız gerektiği kesin. Yani yeni bir otopark doğru değil. Benim kendi kesin, kat'i, net görüşüm şu anda belediyenin hizmet alanı olarak kullandığı o hollerin tamamen kalkması. Bu benim hatta çok önemsediğim bir şey. Şükrü Bey bitmez dedi bu ama bitecek. Bitecek. Biz taşıyacağız onları oradan. Tam 3 tane farklı lokalizasyonda, bir tanesi eski yerinde, konakta. Bir tanesi Yenişehir'de, onu da söyleyeyim. Ama bir de sürpriz olacak başka bir yerde. 3 tane noktada belediye hizmet binası benim kafamda tasarlandı. Hepsi de yerli yerine oturuyor. Hiçbir sorun yok. Hollere gerek yok. Orası olabildiğince yeşil. Elvin Başkan'ın anlattığı gibi yani şehrin akciğeri, karbon yutak alanı, aynı zamanda spor alanı, aynı zamanda sosyalleşme alanı, işte kültürel etkinliklerin olduğu alan olarak mutlaka kalmalı. Yani ben bu görüşleri şey olarak görüyorum. Herkesin itiraz etmediği, doğru gördüğü görüşler olarak. Yani bunlarla ilgili şu yanlıştır diyen duymadım şu ana kadar. Ben de aynı görüşteyim, ne mutlu. Şimdi burayı hani açmışken şunu da söylemek lazım. Yeşildere'de ve Kadifekale'de aslında orayı hem bir kentsel dönüşüme tabi tutmak, Yeşildere Vadisi'ni de tamamen bir rekreasyon alanına çevirmek. Yine bizim çok önemsediğimiz, işte bu darlıklar, yokluklar arasında geçen yıl 750 milyon lira kamulaştırma için para verdiğimiz, bunu da hani orada expo falan düzenlemek için değil, Yani gerçekten orayı bir yeşil alan, rekreasyon alanı olarak düzenlemek amacıyla yaptığımız bir iş. Onu belki Uğur Bey'in söylediği gibi kentin böyle birbirine bağlanan yeşil alanları gibi hayal ediyoruz. Bir şekilde Yeşildere ile Kültür Park'ı bir şekilde birbirine bağlamayı başardığımızda, liman tarafını oraya bağlamayı başardığımızda, diğer alanlardan da koridorlar oluşturmayı başardığımızda çok daha keyifli, hoş bir şey olacak. Londra'nın bahçeleri benim mesela çok böyle ruhumu çok dinlendiren bir şey. Hayal edip edip keşke İzmir'de böyle olsa diyorum. Öyle şeyler. Bu arada şöyle alıp da harita uygulamasından İzmir'e alıcı gözle baktığınız zaman çok da böyle içimizi karartacak bir şey yok. Problem şu, var olanları doğru kullanamıyoruz. Kültür Park da bunlardan birisi. Yani var olan alanları doğru şekilde koruyup geliştirebilsek, yeşil alan olarak olsun, sosyalleşme alanı olarak olsun vesaire çok güzel şeyler olacak. Bugün Kordon esnafları, işte dernekleri ziyarete geldi beni yönetime. Onlarla da bir yarım saat kadar Kordon'dan biraz bahsettik. Sonra da daha detaylı bir buluşma için sözleştik. Kordon'da mesela öyle. Yani gözümüzün önünde muhteşem bir alan. Birbirine bağlamamız gereken çok güzel alanlarımız var. Kimisi yeşil alan, kimisi sosyal alan, kimisi alışveriş alanı vesaire. Bruno Taut'un 39 yılında yapıp İzmir'e armağan ettiği o şey, müze, İzmir'in en değerli mimari yapılarından birisi diye düşünüyorum. Yani inanılmaz kötü kullanılmış senelerdir. Biz orayı geri aldık Kültür Bakanlığı'ndan. Geri aldık. Boşaltıyorlar. Bu sene internasyonel fuar açılmadan önce önündeki ucubeyi yıkıp kaldırıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Yıkıp kaldırıyoruz. Yani fuarla ilgili ya da Kültür Park'la ilgili ne kadar kararlı olduğumuzu bilin diye söylüyorum. Yani inanılmaz kötü. Yerine de böyle uluslararası sergilerin geldiği bir sergi salonu olarak orayı yeniden tasarımlıyoruz. Şimdiden küratörlerle görüşüyoruz. Çağdaş Sanat Müzesi olabilir. Çağdaş Sanat Sergi Salonu olabilir diye düşünüyorum. Atlas Pavyonunu çok istiyor herkes. Bu sene Refik Anadolu'nun dijital sergisi olacak orada. Gölü yeniden tamir ediyoruz. İnternasyonel fuar açılana kadar tamamlanacak. Göl Gazinosu'nun tadilatı bitmek üzere.
Bir gastronomi müzesi ama Türkiye'nin en iyi gastronomi müzesi, en önemli gastronomi müzesi. Artı önündeki o geniş açık alanda da çok güzel bir kafeterya. Bizim önerimiz ve düşüncemiz bu kafeteryayı çok keyifli bir tesis olarak açmayı ve kullanmayı düşünüyoruz, kullandırmayı. Ada Gazinosu'nu önümüzdeki yıl içinde tekrar bir restoran olarak inşa etmeyi ve kullanıma açmayı düşünüyoruz. Önümüzdeki yıllar boyunca kaldırabildiğimiz kadar fazla gereksiz yapıyı, eklentiyi, böyle barakavari şeylerin hepsini kaldıracağız. Yerine de yapabildiğimiz kadar daha çok yeşil alan, mevcut ağaç dokusunu koruyup geliştirdiğimiz bir şekilde çalışacağız. Ve Basmane Çukuru dediğiniz alanla ilgili olarak adım adım ilerliyor. İşin hukuki süreci nihayete ermek üzere. Yani orası fuara dahil edilebilecek bir yer değil. Çünkü mülkiyeti bizde değil. Mülkiyeti bizde olsa da hissesinin çoğunluğu bizde değil. Ama oranın da İzmirlilerin memnun olacağı bir yer olacağını ben size garanti ederim. Yani o konuda şeyiniz olmasın. Yani ne Kemeraltı esnafının alışverişini engelleyecek bir yer, ne turizm açısından İzmir'e negatif etkisi olacak bir yer, ne görüntüsüyle ne başka türüyle İzmir'e yük olacak bir şey yapılmayacak oraya. Biz de bu işin bir parçası olduğumuz için emin olabilirsiniz.
İlk önce bir komite kurduk. Ama bu komite bayağı geniş bir komite, 20 kişiden oluşuyor. Ve bu komiteye mesela meslek odalarını davet ettik. Mesela bir platform vardı belki hatırlarsınız, Kültür Parkıma Dokunma. Kültür Parkıma Dokunma platformunun hem erkek hem kadın başkanlarını davet ettik. Ben kendileriyle defalarca ayrıca yüz yüze görüştüm. Ama her şeyden önce biz kendi aramızda sevgili Şükrü'nün bahsettiği gibi 35 senede bu konuyla ilgili yapılmış bütün raporları aldık. Bununla ilgili yazılmış bütün gazete haberlerini, lehte aleyhte görüşleri, söyleşileri ve bunların bir sentezini yaptık. Burada aslında iki grupta, bir tanesi yapılmaması gerekenler, bu yapılmaması gerekenler 6 başlık altında toplanabiliyor. Bir de yapılması gerekenler, o da 8 başlık altında toplanıyor.